Merhaba arkadaşlar, ben Kürşad. Şimdi bugün ne yapacağız? Hidrolik pres var değil mi? Hidrolik presle ezilen mermilere bakacağız. Ondan sonra bir tane daha bir şey buldum. Hidrolik mermiyle ezilen patlayıcılar. Hani böyle bir şeyi niye yaptıkları hakkında bir bilgim bile yok. Hani sadece gerçekten anlam bile veremiyorum. Küçükken bana hep şey derlerdi, hani böyle bir mermiyi yere düşürürsen patlar, sana seker, kurşun gibi olur, hani silahtan çıkmış gibi gelir sağa sola derlerdi. Ama bu adamlar bildiğin tonlarca basıncı, yaklaşık on bin ton basınçla mermi eziyorlar ve patlıyor mu patlamıyor mu merak ediyorum. O yüzden şimdi bunu beraber izleyeceğiz. Bu arada bir şey daha diyeceğim. Bu videonun sonunda da bir konuşma yapacağım. Ee, bu videonun sonunu da izlerseniz güzel olur. iki üç dakikalık bir konuşma daha yapacağım. Birkaç şey anlatacağım. Hani kanalla ilgili anlatmam gereken şeyler oluyor. Bunun için ekstra bir video çekmek yerine direkt bu videonun içinde söylemeyi tercih ediyorum. Çok daha güzel oluyor bence. Ee, çok daha iyi anlaşıyoruz bu şekilde. O yüzden videonun sonunda iki üç dakika izlerseniz güzel olur. Hadi başlayalım. Videoya başlamadan önce eğer henüz kanalıma abone değilseniz kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Umarım videoyu beğenen herkes yıl boyunca yazılılarından yüksek not alır. Burada birkaç tane arkadaşımız daha önce like atmıştı. Bakın neler yazmışlar. Patlamasın da. Nasıl bir şey olmuyor ya? Patlaması orayı dağıtması lazım benim bildiğim. Tek parça dümdüz yapmış anasını satayım ya. Bu arada arkadaşlar PressTube'a direkt kendiniz girip bakabilirsiniz kanala. Şu anda benim videoyu izlediğim kanal PressTube. Biraz daha aşağı koysalarmış iyiymiş kamerayı ya. Böyle pek bir şey belli olmadı. Ama nasıl patlamıyor ya? Oğlum bildiğin içinde barut olan mermi. Barutunu boşaltıyorlar mı acaba? Şimdi görürüz. Yok, barutu da içinde. Evet, barut da içinde. Baksana. Bunun pat diye patlaması lazım aslında. Aa, dik koyuyorlar şimdi. Ama bu sağa sola düşebilir yani. Of, dümdüz eğiliyor. Anasını satayım. <gasps> Oğlum bozuk para gibi olacak şimdi. bir lira elli kuruş gibi bir şey olacak. Oha, nasıl büzüşmüş lan. Şu kamerayı biraz daha aşağı koysaydınız keşke ya. Bak yine göremeyeceğiz o eğilmeyi tam. Bak içinden şeyleri düşüyor, bilyeleri düşüyor. Barut yok herhalde bunun içinde o zaman. Allah Allah.
Tamam. Yeter yani, çok bastılar bile. O zaman ben videoyu hızlandırayım ya biraz, bir dakika. Aynen, videoyu biraz daha hızlandırdım şimdi. O aynı videoyu niye koyuyorsunuz? Ha, full slow motion, tamam. Bilyelerin çıkışına bakalım. Oğlum çok iyi ya. İlerletiyorum ama biraz. İşte bunda barut var yani büyük ihtimal. Bak işte çıkıyor etrafından. Tabi barut o yani, yanlış da bil- biliyor olabilirim. Oğlum bozuk paraya çevirdi bildiğim mermiyi herhalde. Yapışmış üstüne. Yok etti mermiyi. Abi düşünsene şunun altında elin veya kafan sıkışıyor ya. Mahvolursun, yemin ederim mahvolursun. Acaba acır mı elin sıkışsa bunun içinde? Hani çünkü bir anda dümdüz yapacak elini. Aynen bak üstüne yapışmış. Şimdi merak ettim. Mafyalar falan bundan işkence yapmıştır ha insanlara. Bozuk paraya dönüşmüş. Şey gibi. Batman'in fırlattığı şeyler var ya. Çok uzatıyorlar bir şey ama ya. Tamam, burayı gördük. İlerletelim. Ha, böyle yapsaydım keşke baştan beri. Bunu baştan izleriz. Oğlum içine giriyor bildiğin şeyi, ağzı. Çok eğlenceli bir şey aslında ha, bu hidrolik pres basmalarını falan izlemek. Şimdi bunun patlayıcılı olanına falan bakıyoruz. Bu Might Up bu. Hani üstüne taş vurup patlattığımız var ya.
That was quite nice.
Adamın suratına bak. Aa bu şey değil mi? Havalı silah şeyi. Oğlum. Bir de gülüyorlar ya. Adamın suratı beni benden alıyor ama.
Those were quite nice explosions, but we need some mess to clean, so some Coca-Cola and Mentos.
<laughs> Bunu niye yaptık şimdi?
Oha. Oha. Oo. Etraf biraz kirlendi, temizlememiz lazım dedi. Sonra kolayla Mentos dedi, ortalığın tam ağzına sıçtı. Oğlum manyak lan bu adam. Bu da Hydraulic Press Channel diye bir kanal.
I think the fight is all for today. Thank you for watching and have a good day.
Bu kadarmış. Bakalım başka güzel bir şey var mı? Adam psikopat abi, dinamit eziyor ya.
And now we are crushing.
Dinamit ezecek.
Yeah, the dynamite gets crushed. Yeah. No explosion, just crushed dynamite.
Patlamadı mı?
I think we have to add detonator to mix.
Kendi de diyor.
So now we have dynamite and detonators under the press, so we have some chances to get it explode this way.
Bir patlama olmadı, sadece kırıldı diyor.
And if it don't explode, then Eric will help us out.
Çok iğrenç bir İngilizcesi var, anlamadım ne dediğini.
Yeah.
Hadi ez şunu.
Now it's crushing.
Sanki parça bana gelecekmiş gibi hissediyorum ha.
Uh, nothing.
It didn't work.
Yeah, so Eric is has to have to step in and deal with it.
Yine bir şey olmadı. Oo, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Azıcık ilerlettim de. Bakın izleyin şimdi siz de. Hani iyi ki yanına gitmemişler.
The hydro press didn't make it, so now we do it the Swedish way. Tänd på det här!
Ne yaptılar öyle? Presi parçaladılar ha. Oğlum bu adamlar neyin kafasını yaşıyor? Go to Swedish Dynamite Channel to see more great footage of this explosion and see what happened over to press.
Yeah, I think this is all for today. Thank you for watching and have a nice day.
Gidin şu kanaldan izleyin diyor. Bakın presimize ne olduğunu merak ediyorsanız ya da daha güzel bir patlama için. Açalım o kanala. Direkt o sahneye getirdim. Eğlenceli bir şey aslında yaptıkları ama tam manyakça bir tarz yani.
Yeah, now we're gonna see what's left of the hydro press. And here it is.
Hidrol press dedi lan. Hidrol müymüş o?
I think this was a really good blow.
And my pump is still okay. The
Could we say that the Swedish Dynamite won this battle?
I think that the hydraulic press also did well because I got the dynamite crushed on the first time. I call this a tie.
I got the the first time my friend.
Thank you for watching and
Hadi ben de videoyu sanki Rus gibiymiş gibi sunayım. İzlediğiniz için teşekkür ederim bu videoyu. Thanks for watching to my video, my friends. Uh, I hope you enjoyed and don't forget to thumbs up for this video. If you haven't subscribed my channel, go bottom link to subscribe my channel. Yemin ederim Ruslar çok güzel İngilizce konuşuyor. Çok tatlılar. Neyse arkadaşlar, söyleyeceğim bir iki şey vardı, söyleyeyim onları da. Bana YouTube'dan bir paket geldi. Gizli bir paket. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. Daha açmadım bile. İşte e, yarın açacağım. Yarın onun videosunu çekeceğim. Çok güzel kısa film gibi bir video yapacağım. Eğlenceli, komik bir şey olacak. Onun videosunu cuma günü atacağım. Çok eğlenceli bir video olacak. Emin olabilirsiniz. Ayrıyetten bir tane güzel bir video fikrim daha var. Ee, her şeyi ayarladım. Onun da çekimini perşembe günü yapıp cumartesi günü paylaşacağım kanalda. Ayrıyetten pazar günü içinde çok daha güzel, hepsinden daha güzel bir video gelecek. Bunun hakkında hiçbir bilgi vermeyeceğim. Diğerlerini de fazla vermedim ama bunun hakkında hiçbir şey söylemeyeceğim. Pazar günü gelecek bomba bomba değil. Video bomba gibi olacak. Cidden çok güzel olacak. Ve gerçekten kanala olan ilginiz için çok teşekkür ederim. Bir numarasınız var ya, harikasınız. Hani bu uğurda beni yalnız bırakmadığınız için hepinize teşekkür ederim. Bir de dört beş kişinin hani üç yüz bin videosu nerede diye sorduğunu gördüm. Videoyu çektim. Şimdi bu mikrofonla kayıt almak istemiyorum. O yüzden e, bir stüdyoya gideceğim. Cumartesi günü stüdyodan kayıt alacağım. Bir arkadaşımın stüdyosu var. Hani e, ev stüdyosu, amatör bir şey ama güzel bir mikrofonu var. Gel ben sana hallederim bedavaya dedi. Ben de gidip orada bedavadan kayıt alacağım. Sağ olsun yardımcı olacak. Ben üç yüz bin videosu gerçekten de çok emek verip güzel bir şey yapmak istiyorum. O yüzden hani bu biraz daha gecikebilir. Çünkü çok güzel bir şey yapmak istiyorum. Baştan sağma bir şey yapmak istemiyorum. Yanlışlıkla kamerayı kapattım. Ses kontrol bir iki üç dört. Çok güzel bir şey yapmak istiyorum. Hani baştan sağmayacağım videoyu. Gerçekten yapabildiğimin en iyisini yapacağım. O yüzden az daha geç gelebilir. Neyse arkadaşlar, hepiniz gerçekten bir numarasınız. İyi ki varsınız gerçekten. Ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala henüz abone değilseniz kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.